Sponsorlarımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz ve F Summit'in ikinci gününde hemen ilk panelimizle başlıyoruz. Efendim, panelimizin başlığı Antalya bölgesindeki şef restoranlarının ve otel menülerinin kar zincirine katkısı. Öncelikle moderatörümüzü davet etmek istiyorum. Yüksek alkışlarınızla lütfen gastronomi ve mutfak kültürü yazarı Sayın Reha Tartıcı geliyorlar. Reha Bey, hoş geldiniz. Biraz beklettik.
Memlekete bakarsanız görürsünüz bizi.
Lütfen buyurun. Sayın Tartıcı'ya eşlik edecek panelistlerimizi tek tek anons etmek istiyorum derken bir video geldi.
Bize bakarsanız da memleketi. Rize'de esmayız biz. Mersin'de Kadir'iz. otuz yedi yıldır bakkal Yaşar amcanın dolabında, kırk bir yıldır Mesut abinin tepsisinde ürettiklerimiz.
O zaman panelistlerimi anons etmeye devam edeyim. Capra Çukurbağ kurucusu ve Executive Şefi Sayın Serra Beklen, Chayote kurucu ortağı ve Executive Şefi Sayın Tuncay Gülcü, The Rabbit Hotel Hotel and Olympos Mountain Lodge sahibi ve şefi Sayın Mehmet Ali Börtüçene, Rixos Sungate Hotel Mutfak Direktörü Sayın Recep Yüksel ve Maxx Royal Resorts Executive Şefi Sayın Sami Kahraman.
Zehra ninenin Elazığ'a gelin geldiği yıldan beri buralıyız biz. Yeni mezun Alper'in ilk işiyiz. Memlekete bakarsanız görürsünüz bizi. Her köşesindeyiz. on bir fabrikamız ve binlerce çalışanımızla Türkiye'nin ağız tadı, alın teriyiz.
Hoş geldiniz efendim. İyi paneller, iyi seyirler.
Çok teşekkürler.
altmış yıldır burası bizim memleket.
Evet, herkese günaydın.
Memlekete bakarsanız görürsünüz bizi.
F Summit'in ikinci gün.
Bize bakarsanız da memleketi. Rize'de esmayız biz. Mersin'de Kadir'iz. otuz yedi yıldır bakkal Yaşar amcanın dolabında, kırk bir yıldır Mesut abinin tepsisinde ürettiklerimiz. Zehra ninenin Elazığ'a gelin geldiği yıldan beri buralıyız biz. Yeni mezun Alper'in ilk işiyiz. Memlekete bakarsanız görürsünüz bizi. Her köşesindeyiz. on bir fabrikamız ve binlerce çalışanımızla Türkiye'nin ağız tadı, alın teriyiz. altmış yıldır burası bizim memleketimiz. Coca-Cola, Türkiye.
Evet, herkese tekrar günaydın. Sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii burada önemli olan bir şey var. Ee, onun da altını çizmek lazım. Gastronomi dünyasının e, bileşenlerinin hepsi Gökmen Sözen ve Sözen Organizasyon sayesinde biz de hep birlikteyiz. Aynı e, sponsorumuzun sloganında olduğu gibi onun için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugünkü panelimizin başlığı, çok değerli konuklarım var. Bizim Antalya bölgesindeki şef restoranlarının ve otel menülerinin kar zincirine katkısı. Tabii kar dediğimiz kavramı hepimiz, ben de bir iktisatçıyım, iktisat mezunuyum, hep maddi olarak değerlendiriyoruz. Ama bu işi zincir haline getirdiğimiz zaman aslında bunun manevi yönü, kültürel yönü, felsefi yönü de var. Ve bunlar aslında bugün değer yaratmak dediğimiz değer zincirinin içinde o kar faktörünü farklı boyutlara taşıyor. Turizm sektörü Türkiye ekonomisinin en önemli lokomotiflerinden bir tanesi. Bölge Türkiye'nin turizm bölgesi ama karlılık iyi mi değil mi sormayacağım. Çünkü süremiz itibariyle bunu cevaplama şansı bize düşmeyecektir.
Ama şunu söyleyeceğim, sizler bu sektörün içinde, bu bölgede birer kilometre taşısınız. Siz kar zincirinin felsefi tarafında, düşünsel tarafında, kültürel tarafında ve maddi tarafında nasıl bir katkı sağlıyorsunuz? Çünkü şef restoranlarının sahipleri var. Bu malzeme maliyetleriyle kar etmek mümkün mü? Bu da tartışma konusu. Çok değerli zincir otellerimizin ve büyük otellerimizin e, şefleri aramızda. E, onlarda da bir tabii ki e, cost hesabı var. O hesabın da e, kendi otellerinden başlayarak ülke ekonomisine kadar kar zincirinde bir katkıları oluyor. Bu perspektif içinde değerlendirmenizi rica ediyorum ve tabii dün de Dünya Kadınlar Günü'ydü. İlk sözü onun için Serra Hanım'a veriyorum. Bu arada geçmiş Dünya Kadınlar Gününüz de kutlu olsun.
Sağ olun Reha Bey, teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ee, Capra Çukurbağ, Kaş Çukurbağ köyünde e, sekiz kişiyi ağırlayan tek masalı çok küçük bir chef's table aslında. Ee, Kaş bildiğiniz üzere e, dört ya da beş aylık çok kısa bir turizm sezonu olan bir bölge. Çünkü aslında sadece deniz e, ve güneş turizmiyle anılan bir bölge. Ee, Kaş'ta bulunma sebebi aslında bir şekilde e, şef restoranlarının burada varlığını sürdürmesiyle beraber bu sezonu yaklaşık on ay gibi bir süreye çekebilmek. Deniz, güneş turizminin yanı sıra burada e, gastronomi turizmi ve kültür turizmini eğer birleştirebildiğimiz noktada biz bu sezonu on aya kadar çekebiliyoruz. Böylece ne oluyor? E, konaklama, pansiyonlar, oteller, e, ulaşım, e, bölgenin e, istihdamı gibi konularda daha sürdürülebilir, daha uzun bir sezon yaratmış oluyoruz. Yani aslında bu bölgeleri sezonluk bölge kavramından çıkarıp e, on aylık e, diğer restoranların da konaklamalarında e, bir şekilde iş yapabildiği bir hale getirmek durumundayız. Çünkü artık bu şartlarda sadece dört aylık bir sezonda e, hiçbirimizin e, birbirine ne bir faydası olacak bu şartlarda ne de sürdürülebilir bir e, hale gelebileceğiz. Ne oluyor? Şimdi lokal ürünlerle çalışan bir restoran Capra. Ee, lokal ürünler tamamıyla Kaş pazarından Elmalı ve yaklaşık seksen kilometrelik bir e, alanda ürün sağlıyor. E, bu ürünleri hem geleneksel reçetelerden uyarlıyoruz hem, hem de kendi e, tasarımlarımızı yapıyoruz. Burada e, Çukurbağ Köyü'nde de var olmasıyla beraber aslında bir deneyim sunmaya çalışıyoruz. Deniz ve güneşe alternatif bir turizm deneyimi. Bu tabii sadece bir gastronomik deneyimle değil, yine dediğim gibi bunu kültür turizmiyle birleştirirsek eğer, çünkü Kaş, Kaş'a geldiğinizde etrafında Likya bölgesinin neredeyse merkezi olmasından dolayı çok fazla antik kent var, çok ve çok fazla hikayeler var.
Doğru.
Bu hikayelerle beraber e, gastronomi turizmini e, birleştirip dediğim gibi on aylık bir e, sezon yaratabiliyoruz.
Kar zincirini de bu şekilde yönlendiriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Hemen ben sizden sözü devralıp Tuncay Bey'e e, vermek istiyorum. Buyurun lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, şimdi ben şöyle başlayayım, devam edeyim ya da. Ee, ben de iki senedir Kaş'taydık. Ee, restoranımız Serra ile beraber komşu ve arkadaş bir işletmeydik. Bu sene itibariyle Antalya merkeze taşındık. Ee, biraz burada bir yeni açılımdan ve şeyden de bahsedeceğim. Bunun neden yaptığımız ve e, tam da aslında konuya oturmasıyla alakalı. Nirvana Cosmopol- e, Chayote Restoran bundan sonra yoluna Nirvana Cosmopolitan Otel'in içine devam edecek. Ee, şimdi şöyle, bir şef restoranını Antalya bölgesinde sürdürmek gerçekten çok kolay değil. Bunun belli handikapları var. Bir kere evet, karlılığınız çok iyi olmayabilir ama bunun başka kazanımları var. Bu ayrı. Yani e, e, ama zorlukları da var. Ee, şey, sürdürülebilirlik en önemli kısmı. E, müşterinizi her zaman memnun etmeniz en önemli kısmı. E, doğru gıda tedariğini sağlamanız, doğru ürün tedariğini sağlamanız en önemli kısmı. E, biz bunlara daha çok fokus oluyoruz. E, ve şehrin de turizm anlayışı bizim gibi butik, e, yani Kaş özelinde söyleyeyim bunu ya da hani benzer e, lokasyonlar için söyleyeyim.
Evet.
E, butik iş yapan e, operasyonlara çok küçük bir pay bırakıyor. Ama bir yandan da şehrin çok ciddi bir all inclusive ya da işte hani büyük otel zincirleri var. Şimdi artık e, çağ değişiyor turizmde de ve e, sektörün bu açılımları yapması lazım. Be- belli açılımları sağlaması gerekiyor. E, beraber yapılacak işbirlikleri bunlardan bir tanesi. E, otelinize gelen müşteriyi dışarıda iyi restoranlara yönlendirmeniz sizin müşteri memnuniyeti açısından önemli bir kısım gibi gibi durumlar var. İşin aslında artık geldiğimiz noktada e, birbirini besleyen bir şeye dönüşmesi lazım. Çünkü bu pastadan e, büyük otelde e, bir dilim almalı ama küçük restoran da bir dilim almalı aslında. E, Bu adalet sağlanırsa, bu paylaşım sağlanırsa turizm anlamında, gastronomi anlamında e, çok büyük kazanımlar sağlarız. Bu bizi çok daha e, ileriye götürür Antalya'nın turizmi anlamında. Ben işe bu perspektiften bakıyorum.
Çok güzel.
E, işin karlılık dediğimiz kısmı da bence en önemli noktası bu. Bu e, paydaşlığı sürdürmek, bu yoldaşlığı sürdürmek, beraber üretmek ve beraber paylaşmak. Ben
Aslında bireysel karlılıktan çok bu karın her e, paydaşın eşit şekilde olmasa da adaletli paylaşımına imkan yaratmak.
kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle adaletli zaten. Biz burada bir şey yaparken şehre nasıl bir katkı sağlarız? En önemli derdimiz bu. Yani ben e, tek derdim para kazanmak olsaydı bambaşka bir şey yapıyor olurdum.
Muhakkak.
Ama ben şehre ya da şehrin gastronomi kültürüne, şehrin e, mevcut yapısına nasıl bir katkı sağlarım diyerekten bu işi sürdürmeye çalışıyorum. Benim hikayem böyle.
Zaten onun için de çok değerli oluyor bu yapılan e, katkılar ama tabii damla damla bunları göle dönüştürmek lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Mehmet Ali Bey buyurun lütfen.
Ee, hoş geldiniz öncelikle hepiniz, e, buradaki dinleyiciler. E, ben de Antalya Kemer'de Beycik diye bir dağ köyünde sekiz yüz metre rakımda oldukça iddialı bir <laughs> lokasyonda e, yedi odalı bir butik otel Olympos Mountain Lodge ve e, bir şef restoranı e, işletiyorum. Aynı zamanda da şefiyim. E, restoranımızda The Rabbit Hole. E, küçük montanlı restoranımızda da maksimum yirmi kişiye kadar e, yemekler yapıyorum ve e, Tuncay ve Serra'nın da mutfaklarına benzer bir şekilde özellikle e, yerel ürünlerin öne çıktığı ama diğer bütün dünya mutfaklarından tekniklerle karıştırdığım bir e, şef menüsü yaratıyorum her gün değişen. E, açıkçası buradaki konuda profit chain, işte kar zincirine bakışla ilgili bir noktaya değinmek istersem ben konuyu deneyim olarak adlandırmam gerekiyor. Artık e, yeni nesil turizmde ve gastronomi anlayışında ya insanlar ben bir otele gideyim de işte patates köfte yiyeyim, ondan sonra bir havuza gireyim, bir de e, yanına bir ayran içeyimden ziyade e, gerçekten bir deneyim yaşamak istiyorlar. Bu deneyim bir gastronomi deneyimi de olabiliyor. Ve özellikle böyle butik küçük otellerle beraber birleşen bir gastronomi deneyimini e, tercih eden çok fazla insan var artık. E, ben de bölgemde e, bir gastro turizm deneyim merkezi yaratmak için birçok paydaşla beraber çalışıyorum. Kim bu paydaşlar? E, organik, iyi, sürdürülebilir üretim yapan çiftçilerimiz, e, işte hayvancılıkla uğraşan insanlarımız, balıkçılarımız, diğer e, şarap üreticilerimiz mesela bölgede, diğer oteller aynı benzer konsepte e, düşünen otellerle E, bir ağ oluşturmaya çalışıyoruz ki e, biz birbirimizi destekleyerek ancak bir e, başarıda, e, bu bir kar zinciri ise kar zinciri bütün bölgeye yayılmalı, üreticisinden istihdam ettiğimiz insana kadar yayılmalı. E, ve bütün bunları da bir deneyim turizmi, bir gastro deneyim turizmi e, yaratarak yapmaya çalışıyoruz biz. E, bunun da görüyorum çünkü tercih edildiğini. İnsanlar İstanbul'dan, Ankara'dan, kimi zaman yurt dışından uçağa binip işte bir günlüğüne, iki günlüğüne hem otelim ve içinde bulunduğum doğanın şeyini paylaşmak istiyorlar. Hem de sunduğum gastronomik deneyimi yaşayıp çok güzel birkaç gün geçirip ayrılıyorlar. Bu da bütün bölgeyi, içinde bulunduğum ufacık köyü bile besleyen bir e, oluşum.
Tabii ki turist profilini de değiştiriyor. O profile göre e, şey yapıyor.
Aynen, aynen. Yani bölgedeki turist profilinin değişmesi de çok önemli. Çünkü bu gelen e, turist bir bana yemeklerime ve otelime harcadığı para kadar işte transfer şirketinden e, benim onu yönlendirdiğim üreticilere kadar e, her yere yayılan bir para yayıyorlar.
Tüm paydaşlara yayılıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Evet, sizin söylediğiniz gibi şimdi hemen Recep Bey'e sözü vereceğim. Tabii artık şef restoranlarından zincir otellere döndüğümüz zaman iki konuğumuzun da o anlamdaki fikirlerini rica ediyorum.
Tabii ki. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi e, Sungate tabii çok büyük bir yer, Rixos. O yüzden dolayısıyla bizde marka çok geniş olduğu için e, kendi içimizde de aslında çok e, farklı restoranlarımız var. E, yeni açılan şef restoranlarımız ve bunu destekleyen son dönemde de özellikle şefler kendi işlerinde de bunu fikir birliğiyle daha da geliştiriyoruz. Ancak tabii benim yeni açtığım bir şef restoranı var Sungate'in içerisinde. İsmi Bloom, Surf and Turf. Bu orada etnik bir mutfağa bağlı kalmadık. Çünkü hem dağdan hem denizden esinlenelim dedik. Orayı da e, misafirler geldiği zaman şefin yorumladığı yiyecekleri deneyimlesinler. E, geçen yıl açtık orayı. Geçen yıl üç bin tane misafir ağırladık. Tabii resortta nasıl bir etkisi var bunun onu anlatayım. Şimdi misafir zaten oteli satın almış gelmiş oluyor. Dolayısıyla yeme hakları var. Siz ekstra bir ücret alarak başka bir restorana davet ediyorsunuz. Marketingin elini güçlendiriyorsunuz orada. Eğer iyi bir restoranınız varsa, iyi hizmet ediyorsanız marketing bunu çok iyi pazarlayabiliyor. Bunun yanında geçen yıl üç bin kişi ağırlarken bu yılda bin beş yüz tane misafirin geri dönüşü var C R M'den marketinge. Aynı doğum günleri olanlar var. Hatta şöyle bir deneyim yaşadık. Geçen yıl işte bir İngiliz misafiri ağırlıyoruz. Misafir çok beğendi her şeyi. Arkadaşlarını aradı Newcastle'da. Dedi ki biz burada çok mutluyuz. E, lütfen bu oteli satın alın ve bu restoranı da içinde lütfen rezervasyonunuzu da buraya yapın. Burayı da mutlaka dahil edin konsepte.
Hemen birlikte altı oda rezervasyon yaptılar. Tabii bu küçük bir şey Sungate için ama, ama etkileyiciydi. Dolayısıyla bunu yapmaya devam ediyoruz. Tabii biz orada chef table'lar, dolayısıyla masterclass'lar, e, ürün çeşitliliğini geliştiriyoruz aynı zamanda. E, burada da en büyük etkisi bence misafir memnuniyeti. Misafiri çok resort'te çünkü herkese ulaşmanız çok kolay olmuyor. Yani çok büyük bir volüm yönetiyoruz. O volümün içerisinde de ancak çok gastronomiyi seven e, özel misafirlerinizi de bu restoranda, şef restoranlarında ağırlama şansınız var. Dolayısıyla biz de bunu yaparak hem tesise yeni bir inovasyon anlamında hem yeni yenilikler getiriyoruz. Misafir memnuniyetini artıracak e, bir yol izliyoruz. Hem de bir sonraki adımda tabii bunun personele çok büyük etkisi var. Çünkü resortta personelin de eğitimi çok önemli. O da burada. Mesela bu sene üç tane Michelin şef getireceğiz bu dediğim restorana. yirmi sekiz Temmuz, on dört Ağustos ve yirmi iki Ağustos'ta Bloom'da Michelin şeflerle buluşacağız. Ee, onlarla birlikte eventler yapacağız. Bunun hem çalıştırdığımız arkadaşlar, birlikte çalıştığımız arkadaşlara katkısı var, hem de markaya etkileri var.
İşte kar zincir dediğimiz şey böyle oluyor. Hem de kişiselleştirilmiş hizmetlerin aslında müşteri deneyimi üzerinden e, pazarlamaya ve iletişime olan katkısı, tahmin ediyorum Recep Bey de, e, şey Sami Bey de Recep Bey'den sonra e, bu konuda değerli fikirlerini bizlerle paylaşacak.
Teşekkür ederim. Ben konuya biraz farklı açıdan bakacağım.
Lütfen.
Ee, şimdi biliyorsun dünyada tatil, tatil anlayışında çok acayip bir değişiklik var. Bunun e, misafirler tatili ararken kum, güneşin dışında e, bu yedi gününü dolu dolu farklı yemekler, farklı içecekler bunu arar oldu yani. O yüzden de biz e, hem komple kahvaltısından tüm restoranlarımıza e, otele katkı olarak da en üst kaliteli servis vererek bunu sürdürülebilir bir hale getirmek istiyoruz. Ve bunu da devam ettiriyoruz. Devamlı e, menülerimizi yenileyerek, e, onun dışında farklı ülkelerden şefler de getirerek biz de e, sektöre, yani nasıl söyleyeyim, e, hem sektöre yön verme açısından hem misafir tercihlerini farklı, her sene farklı te- misafir beklentisi artıyor. O yüzden de biz devamlı kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. E, sektörde kendi, bölge de aynı şekilde. Antalya'da o yüzden aşırı tercih edilen bir turizm destinasyonu oluyor. Ama bunu sürdürmek istiyoruz. Katkı derseniz bu talepleri düzgün bir şekilde verdiğimiz zaman otelin tamamına katkı sağlıyoruz zaten. Markaya, markaya katkı veriyoruz.
Hep
Zaten o markaya sağlanan katkı da aslında Türk turizmine katkı haline dönüşüyor.
evet, karlılığı artırıyor tabii.
Çünkü e, çok zor bir coğrafyadasınız hepiniz.
Tabii karlılığı oradan artırıyor. Evet.
Onun için bütün e, sizlerin ve ekiplerinizin katkıları çok değerli. Farklı kültürlere sahip olan, farklı ülkelerden gelen, farklı damak tatları ve yeme içme alışkanlıkları olan misafirleri ağırlıyorsunuz. O misafirleri kendi kültürlerinizle bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Ben sizler, ekipleriniz ve tüm gastronomi dünyasına katkı verenler için bir alkış rica ederek
Teşekkür ederim.
süremizi de aşmadan e, panelimizi, konuklarıma da teşekkür ediyorum. E, bir sonraki moderatör sevgili Emrah İnce de beni bekliyor şu anda. Ona devredeceğim. Onun için bir toplu fotoğraf alacak arkadaşlarımız. Birlikte fotoğraf verelim. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Buyurun lütfen. Şöyle yapacağız galiba. Gel ustacığım.